Olmamışlar olur mu Çiğdem?
Aha, hepsi olur.
O şeker gibi, şeker gibi. Çok daha öyle sıyır sıyır al. Gerek yok. Mal yedi, Selver'in malı yedi bunu orada. O daha yerdeydi. Ne yapayım? Baksana bir şuna. Oğlum dış tarafından topla, dış tarafından daha iyi olmuş. Dış tarafından topla.
Şuralardan mı?
Ha, yok arka taraflara baksana.
Oo, şuna bak, kiraz gibi ya.
Ha, bak daha ne güzel, ukalları daha iri. Ben ne yapayım? Ben dedim besbelli gelirler dedim. Yapmayayım.
Kapıdaki eriği döktük çöpe, buradan erik alıyoruz.
Bu daha iyi.
Ana siyah erik oldu. Siyah erik oldu.
Oldu mu lan?
Bak bu yarın getiririm unutmazsan.
Aha.
Ana.
Yarın gelirsen tam daş gibi, daş gibi
Taş gibi dedi, sen al dedin de taş.
Musa dıştakiler daha çok olmuş.
yine.
Şey gelsin de Fahri.
Çok güzel. Çok güzel.
Ben buraya yukarı çalışmaya gelince şey edeceğim. Gidip çiçeklerimi falan bakacağım bir de. Bu akşam gidemem. Keşim falan var, peynir falan var. Onları süzeceğim. Fahri'yle gider gelirim. Gelecek besbelli köye değil mi? Ondan gider gelirim.
Gelecek.
Ama Fahri'ye çok kızdım. Gözüm görmesin.
Ne yaptı?
Hiç aramadı beni telefonda.
Ha. Şey, onun bayağıdan beri kontürü yok, yüklemedik de.
Hiç aramadı. Hiç aramadı. Hiç aramadı.
Geleceğim diye şey yaptım da.
Oğlum al arka taraftan al, arka taraftan bak çok güzel orası. Hem iri hem olmuş bak. Öyle sıyır bak. Sıyır mal hep yedi bak. Yerdeydi yerde mal hep yedi. Bak şuna bak.
Hoca anca tava geldi herhalde.
Olabilir mi böyle şey ya?
Hı hı. Şimdi erken tavuklarımı falan koyarım. Fahri'yle akşam giderim. Sabahleyin gelirim. Ne yapayım? Şey, kaç tane çiçeğim çürümüş hep susuzluktan. Su çok olmuş. Gidiyorum evin örümceklerini falan alıyorum. Bir havalandırıyorum. Meltem ne yapıyor?
Ne yapsın da bayağı rahatsız bu aralar.
Onda zamanı ne kadar var?
İşte bir ayı var şimdi. Abisi gelince bir ay gel olacaktı.
Çiğdem sen bana... Kaç?
Abisi gelince tam bir ayı kalıyordu işte.
Sen bana çamaşır verdin ya.
Onu atmışlar Çiğdem.
Benim
Ha?
Senin verdiğin çamaşırları atmışlar.
çamaşırım yok. Yok çamaşır. Bok yiyenler yaktı mı ne bok yedi bilmiyorum.
Nereye koymuştun?
Dört yırttım. Nereye koydum biliyor musun? Şu tank var ya. Hani fare girmez dedim ilaç kokusuna. Borunun üzerine bıraktım ardıydı. Dikledim bıraktım. Ağzında taşla da bağladıydım zaten.
Hı.
Çuval atmışlar. Yok. Sarı çuvaldı değil mi? Yok. Çuval yok.